İşsizlik mi var yoksa iş beğenmemezlik?
Genelde işsizlik.
İş beğenmemezlik var.
İş beğenmemezlik var.
Her ikisi de var. Eğitimle, masrafla, maddi durumla geçiyor.
Ortalama 5000 TL civarında maaş veriyoruz ve insanlar bunu beğenmiyor.
Sana veriyorlar bir asgari ücret 2500 lira.
Bu ciddi bir sıkıntı.
Sen onu tabii kabul etmiyorsun. İster istemez haklısın da yani.
Ve bu adam bu işi beğenmeyip işten ayrılıyor.
Ne?
Bir kere uzun vadeli olur bunlar.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
İşsizlik mi var, iş beğenmemezlik?
İşsizlik var.
İş beğenmemezlik yok mu?
Olabilir, o da olabilir ama yani hani bir üniversitede okumuş bir adam gelip de hani her işi yapamaz. Ondan iş vermezlik yani öyle şeyler var ama genelde işsizlik.
Peki ülkemizdeki birçok insan artık üniversite okuyor. Çünkü her yerde üniversiteler var. Devlet üniversitesi, özel üniversite, uygun üniversiteler de var. Ve herkes artık üniversite mezunu oluyor. Her üniversite mezunu dediğiniz olayı yaşarsa ülkenin komplesi işsiz kalmak durumunda kalmayacak mı? Olmayacak mı? Çünkü bir zaman sonra artık Türkiye'nin üniversite okuma oranı lise gibi olacak.
Ya şimdi Türkiye'de şimdi şöyle bir şey var.
%100 olacak.
Türkiye'de neye ihtiyaç varsa onu okutulması lazım yani. Yani eğer bir ticaret alanda veya bir tıp alanda neye ne kadar ihtiyaç var?
Tamam. Diyelim ki ticarette 100 kişi lazım.
He, o zaman ticaret üniversitesi o sene o kadar kontenjan öyle olması lazım.
Ulaşımda 100 kişi lazım. Bilgisayarda 100 kişi lazım ama o bölümleri 1 milyon, 1 milyon, 1 milyon insan okuyor. Çünkü okuyor. Çünkü üniversite artık herkes okuyor.
Ama işte ama bazı yerlerde de açıklık var yani. Mesela doktor lazım hastanede, doktor yok. Yani sıkıntılar bilmiyorum yani çözülür herhalde inşallah.
İnşallah.
Yani bekliyoruz yani.
Pekala, çok sağ olun.
Rica ederim.
Hayırlı günler. Size de soralım, merhabalar. Sizce işsizlik mi var yoksa iş beğenmemezlik?
Merhaba. Her ikisi de var da işte o ekonomik sorun. Şimdi sen üniversiteyi okuyorsun diyelim. 25 yılın eğitimle, masrafla, maddi durumla geçiyor. Sana veriyorlar bir asgari ücret 2500 lira. Sen onu tabii kabul etmiyorsun. İster istemez haklısın da yani. Buna ben haksızsın diyemem. Ama bir taraftan dışarıdan gelen vatandaşın eğitimi yok, bir şey yok. Ona 1500 de verse giriyor. Ne oluyor? Bizim üniversiteyi bitiren kişi çalışmadığı için işi kabul etmemiş oluyor. Orada bir sorun çıkıyor. Ama tabii ki eğitimsiz, vasıfsız bir eleman 1500'e de çalışır.
Çözümü nasıl bulabilirler?
Çözümü bir kere uzun vadeli olur bunlar. Bunlar böyle günlük, haftalık falan filan olmaz ve iktidarların da kafalarına göre yapacağı işler de değiller bunlar. Bunlar iyi bir bilim adamlarının, ekonomiden anlayan, sağlıktan anlayan, eğitimden anlayan insanlar toplanır, komisyon kurulur. Ülkenin 10 yıllık, 15 yıllık böyle uzun vadeli yatırımlarını, yaptırımlarını yaparlar. Ona göre de öğrenci yetiştirir, üniversite açarlar, istihdamı ona göre yaparlar.
Üniversite sayıları çok fazla.
Evet.
Yani artık herkes üniversite okuyor.
Tamam, herkes.
Ve üniversite mezunları da yani dolayısıyla çok fazla seçenek olduğu için evet asgari ücreti kabul eden oluyor, etmeyen de işsiz kalıyor.
Evet.
Şimdi burada üniversitelerden çok iş istihdamı sağlanabilir. Üretim, fabrika, ticarethane.
Ya şimdi olması gereken şeyler. Bir kere ben ta liseden beri, ben de yüksekokul tahsilliyim. Her zaman tarım ve ticaret, pardon tarım ve hayvancılık. Hocalarımız da bunu anlatırdı.
Ülkemizin coğrafi konumu da buydu.
Evet.
Hele ki günümüzde bu daha önem kazandı. İnan ben sanayiden birkaç basamak daha öne tarım ve hayvancılığı çekiyorum.
Tarımı.
Evet.
Tarım sanayiden daha önde geliyor.
Daha önde gelir. Tarıma sahip olan bugün ülkeler sanayideki yapılmış malları zaten alırlar ekonomik gücüyle.
Mantıklı ama şöyle de bir şey var. Mesela Almanya'ya bakıyoruz, Fransa, İtalya bunların hepsi araba sanayisine yöneldi ve şu anda teknoloji sanayisi olarak yüksek. Japonya teknolojik olarak çok yüksek ülkeler. Alım güçleri de hani devlet nazarında gayet iyi.
İyi ama bak onlar ne yapıyor şimdi? Para bol oldukları için işte tarım onlar için önemli değil gibi geliyor. Onların da yine coğrafi konumlarına, yapılarına göre değişiyor.
Evet.
Şimdi bizim ülkemiz tarım ve hayvancılığa elverişli bir ülke. Ha sanayi tamamen sıfır edilsin demiyorum. Ama birinci etapta tarım ve hayvancılık. Bak süt ürünler bugün peynirin kilosu 60 lira. Etin kilosu 90 liraya dayandı. 70-90 lira yani. Onun yanına da tabii ki teknoloji yapacağız genç arkadaşlar.
Pekala.
İnşallah biz geldik geçiyoruz da sizin gibi gençler emeğinizin karşılığını bulun.
İnşallah Allah razı olsun.
Yani peki hadi kolay.
Sağ olun. Sağ olun. İşsizlik mi var, iş beğenmemezlik?
İş beğenmemezlik var.
İşsizlik mi var, iş beğenmemezlik?
İş beğenmemezlik var.
Neden böyle düşünüyorsun?
Ben bir işverenim. Ortalama 5000 TL civarında maaş veriyoruz. Ve insanlar bunu beğenmiyor. Bu ciddi bir sıkıntı. 2 ay önce işten çıkan bir elemanın para almadığım dediği ay 6800 lira almış. Ve bu adam bu işi beğenmeyip işten ayrılmış.
Ne iş yapıyorsunuz?
İnşaat, asansör.
Asansör firmasında.
Evet.
Asansör firması öyle zor bir firma olduğunu düşünmüyorum. Daha önce çalışan arkadaşlarım oldu.
Ya şöyle aslında zor bir iş değil. Yani her işin kendine göre bir zorluğu var. Muhakkak ki var tabii ki. Ama bu göreceli. Yani burada insanlar meslek sahibi oluyor. Asansör işi basit bir iş de değil aslında. Elektrik var içinde, elektronik var.
Eğlenceli de ama.
Çok da keyifli bir iş. Sürekli farklı işleri yaptığın için sıkılma olayın yok. Ondan sonra yorulduğun zaman dinlenebiliyorsun. Çay molası verebiliyorsun.
Nerede arıyorsunuz?
İstanbul.
Neresinde?
İstanbul'un genelinde her yerde çalışıyoruz biz. Altaşan şirket olarak. Yani işsizlik diye bir olay yok yani. Ben buna tamamen kanaat getiriyorum. İnsanlarımız, hele de yeni nesil gençlerimiz çoğunluk olarak rahat iş seçiyor. Mesela örnek veriyorum, gidiyor garsonluk yapıyor vesaire. Bunlar kolay işlerdir. Riski az olan işlerdir. Ama 40 yaşına gelince garson olamayacak bu kişi. Yani 40 yaşından sonra işsiz biri olarak kalacak. O zaman işsizim diyebilir bana.
Siz minimum 5000 lira artı sigorta mı yapıyorsunuz?
Tabii 5000 lira sigorta ve sosyal hakların tamamı var bizde.
Peki iş başvurusu yapmaya gelenler oluyor.
Tabii ki oluyor. 2 gün çalışıyor, bakıyor iş zor. Ondan sonra çıkıp gidiyor. Yani işin zorluğundan ziyade mesleğin uzun vadeli olduğunu düşünürse bu insanlar bence işsizlik ortadan kalkar. Yani sadece bu asansör sektörüyle alakalı değil aslında. Birçok sektörde böyle. Ne çıktı? Kuryeler, motokuryeler daha kazançlı olduğu için onu yapıyor insanlar. Ama onun da kaza riski var, hayatını kaybetme riski var.
Bir de kolunda altın bileziğin yok. Yani mesleğin yok.
Tabii ki, tabii ki. Biraz önce de dediğim gibi 40 yaşından sonra bu kişiler derse ki ben işsizim, o zaman hak veririm. Ama 40 yaşına kadar sen meslek sahibi olmak da kolay hayatı seçtiysen ve kendine ciddi bir yatırım yapmadıysan, günümüz ekonomisinde yatırım yapmak tabii ki bir hayal ama haliyle ne oluyor? 40 yaşından sonra işsizim desin bana. Ama genç bir insan ben işsizim diyemez yani. Ben Türkiye'de bunun kesinlikle yanlış olduğunu düşünüyorum.
Peki işten ayrılanlar neden ayrılıyor? Yani zorluğun yanı sıra.
Ya işten ayrılar neden ayrılıyor? Bu aslında tamamen ekonomiyle alakalı.
Bir de bunun bölümü var diye biliyorum ben. Hani asansör elektrik bölümü var.
Tabii yok şöyle montaj ve bakım bölümü ikiye ayrılıyor bizde. Bakım bölümü daha bir rahat. İnsanlar onu tercih ediyor ama sen bakım bölümüne geçmen için en az 5 yıl boyunca bizim sektörde işin mutfağını öğrenmen lazım. İşin mutfağını öğrenmediğin sürece bu işin bir esprisi yok.
Gençler de işin mutfağını öğrenmeden bakıma mı geç?
Evet, aynen öyle. Bu da zor bir iş olduğu için yani 5 yıllık süreci beklemek istemiyor. Bakıma geçmek istiyor. Haliyle sen bakıma verdiğin bir personeli, yetkin olmayan bir personeli bakıma gönderdiğin zaman 2 gün sonra iş asansör kazası olacak, iş kazası olacak. Zaten bizim en büyük handikapımız bu. İş kazası. Bunun da temeline baktığınız zaman İSG kurallarını tam anlamıyla öğrenememesinden kaynaklanıyor. Diyeceğim çok bir şey yok aslında.
Peki izinli günleri falan olmuyor mu yani?
Tabii ki oluyor. Şöyle, bizde cumartesi pazar günleri izinli. Mesai yaparsa mesai hakkı bakidir. Bunu alabiliyor. Sonra resmi tatillerin hepsi izinli. Mesai yaparsa mesai hakkını alıyor. Günde zaten maksimum 9 veya 10 saat çalışıyoruz ki bu 8,5 saatten sonrası zaten mesai olarak geçiyor. Yani böyle bir hakları varken bu kişilerin full time çalıştıklarında 5000 TL maaş alan bir personelin aylık aldığı minimum para 6200-6400.
Kaç yaş aralığında arıyorsunuz?
Biz şöyle 18 ila 24 yaş arası ideal.
Genç mi yani? Hani o yüzden
Neden ideal?
yani tecrübesi olmak zorunda değil.
Çünkü bu değil. Mesleki yeterlilik belgesi devletimizin öngördüğü bir olay var. Mesleki yeterlilik belgesi dediğimiz sınava katılıyor. Burada mesleki yeterlilik belgesini kazandıktan sonra bizim sektörde tamamen çalışabiliyor. Tabii aslında bunun farklı sebepleri de var. Neden tercih etmiyor? Devletimiz sağ olsun diyor ki mesleki yeterlilik belgesi alsın. Ama bu kişi asansörün ağasından anlamaz. Anahtarın ağasından anlamaz. Sen mesleki yeterlilik belgesi vereceğin personele orada asansör montajı yaptırıyorsun. Bu kişi bilmediği için bu montajı yapamıyor ve bu belgeyi alamıyor. Alamıyor, üstüne bir de 2800 TL para ödüyor. Bu da ne yapıyor? İnsanları caydırıyor. Tabii ki burada benim öngördüğüm, ben bunu makine mühendisler odasında da ilettim. Çözüm ortaklığı önerisinde de bulundum. Burada benim öngördüğüm şu. Yeni gelen bir personelin ilk 6 ayında sınav yapsınlar. %30'un üzerine geçtiyse çıraklık versinler. Bir yıl sonra tekrar sınav yapsınlar.
Yani bir çözüm bulsunlar burada.
Tabii ki %40'ı geçince kalfalık, 3.
Pekala.
2. senesinde tekrardan sınava soksunlar. Onda da %70'i geçince ustalık versinler. Böylelikle insanlara iş istihdamı sağlansın.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.
Kolay gelsin, iyi günler.